ÖSYM tarzı bir e, T Y T sorusu. Aşağıdaki gerçel sayı doğrusunda A, B ve C gerçel sayılarının bulundukları aralıklar gösterilmiştir. Buna göre durumlarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle ve her zaman doğrudur gibi sorularda e, yorum yapmamız pek mümkün olmuyor. Yani o ifade her koşulda sağlanmalı. Yani olabilir ya da olmayabilire yer yok. Kesin olmalı. Bakıyoruz sayı doğrusuna. C'nin pozitif bir sayı olduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü sıfırın sağ tarafında sıfır ile bir arasında bir sayı C. B hakkında sıfır ile eksi bir sayısı arasında negatif bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. A sayısı için de eksi bir ile eksi iki arasında, yani eksi birden küçük negatif bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi öncülleri inceleyecek olursak A artı C çarpı B küçüktür sıfır deniliyor. Şimdi B'yi ben biliyorum. B negatif bir sayı. B'nin eksi bir sayı olduğunu biliyorum. Yalnız A artı C'ye bakmam gerekiyor. A eksi birden küçük bir sayı, C de sıfır ile bir arasında. Yani bunu biz sıfır virgül beş gibi düşünebiliriz. A'yı da biz eksi bir virgül iki olarak düşünebiliriz. Çünkü eksi bir ile iki arasındadır. Bunların toplamının eksi olmasını görmeniz için böyle yazdım. Yani A artı C sıfırdan küçüktür. Topladığınız zaman rahatlıkla görebilirsiniz. Burası sıfırdan küçük. Eksi bir sayıyla, yani negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı pozitiftir. Dolayısıyla sıfırdan küçük değil, sıfırdan büyüktür. Birinci öncülümüz zaten yanlış. İkinci öncüle geliyoruz. B artı C çarpı A küçüktür sıfır demiş. A'nın eksi bir sayı olduğunu buradan görebiliyoruz. B artı C'ye baktığımız zaman B artı C hakkında pek yorum yapamıyoruz. Neden? Şimdi burası sıfır virgül beş ama burası eksi sıfır virgül beş de olabilir. Topladığınızda B artı C sıfır olur. sıfır çarpı bir sayı sıfır olur. Ama burada küçüktür deniliyor. Yani bir şey için bile sağlanmazsa bu eşitsizlik yanlış olur. Kesinlikle istiyor bizden. Her koşulda doğru olmasını istiyor. Zaten şu şekilde de yapabiliriz. B sayısı sıfırdan küçük, eksi birden büyük bir sayı, doğru mu? C sayısı sıfır, birden küçük, sıfırdan büyük bir sayı. Topladığımız zaman Eksi bir küçük B artı C küçük bir. Yani bu sayı B artı C sayısı sıfır da olabilir. Eksi bir sayı da olabilir. Artı bir sayı da olabilir. Bu yüzden bunun hakkında pek bir yorum yapamıyorum. Yani doğrudur diyemiyoruz. Kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Yanlış da olabilir. Buraya bakıyoruz. C sayısı pozitif bir sayı. Çünkü sıfır ile bir arasında. Buna artı yazdık. B eksi C sayısı. Şimdi B negatif bir sayı. Bundan pozitif bir sayı çıkardığımda, yani sıfır virgül beşten sıfır virgül beşi çıkardığımda eksi bir olur. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarırsam zaten eksi olacaktır. Eksi çarpı artı, negatif bir sayıyla pozitif bir sayının çarpımı zaten eksi olacaktır. Dolayısıyla sıfırdan küçük olacaktır. Kesinlikle doğru olan öncülümüz üçtür. Cevabımız A seçeneği. Ama doğru olabilir diye sorsaydı, hangileri doğru olabilir diye sorsaydı, bir kere birinci öncül kesinlikle yanlış. Kesinlikle yanlış. İkinci öncül doğru olabilir ama kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Eğer doğru olabilir diye sorsaydı iki ve üç olacaktı. Kesinlikle doğrudur dediği için sadece üç diyebiliriz. Bu kesinlikle yerine çoğu zaman her zaman da denilebiliyor.